Ama CHP kırmızı çizgi bir yerde koymalı mı koymamalı mı? Çok karışık bir gündem. CHP açısından da ne diyorsunuz? Özgür Özel'in DEM sınavı nasıl geçecek? Ne tarafta durmalı, nasıl durmalı? Sizinle başlayalım.
Ben de herkese iyi seneler dileyim sevgili Sezine ve Tacine'ye ve Gizem tabii ki sana ve izleyenlere. Evet, yani yeni yıla yepyeni bir gündemle, daha doğrusu eski gündemlerin böyle yeni şeyleriyle, paketlenmiş halleriyle giriyoruz. Şimdi Özgür Özel ve Cumhuriyet Halk Partisi zor durumda mı? Bu kendi izleyecekleri politikaya bağlı. Yani zor durumda olup olmamalarını kendileri belirleyecekler. Şimdi yani iktidarın oyununun bir parçası olmayacağız diyorlar. Doğru, haklı. Ama iktidarın oyununun bir parçası olmak istememeleri, bu onları o oyunun bir parçası ya da edilgen konuma gelmeyecekleri anlamına gelmez. Yani şimdi bu iktidar, eğer bu iş gerçekten bir iktidarın istediği gibi sonlanırsa çıkacaktır meydanlara. Onlar karşı çıktılar ne olursa olsun ama bakın biz yaptık bunu diyecektir. Yok iktidarın istediği gibi sonlanmazsa yani yeniden işte CHP demlenen parti olacaktır. Bu değişmeyecek yani iktidarın tutumu bu konuda. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nin Kürt sorunuyla ilgili söyleyecek çok şeyin olması gerekir diye düşünüyorum. Yani özellikle son işte yerel seçimlere dikkate aldığınızda, ondan önce 2023 seçimlerine dikkate aldığınızda, daha önceki İstanbul seçimlerine, yani yine yerel seçimlere İstanbul'un kazanıldığı seçimleri dikkate aldığınızda, Kürt seçmen Cumhuriyet Halk Partisi de her zaman çok ciddi bir şekilde destek vermiştir. Yani özellikle 2023 çok özel bir örnektir. Yani iki tur arasında Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kılıçdaroğlu'nun, Sayın Kılıçdaroğlu'nun işte Ümit Özdağ'la görüşmesi, bir işte ona bir takım sözler vermesine rağmen ikinci turda da evet biraz sandığa gitme oranı düşmekle birlikte yine o desteği almıştır. Şimdi aynı zamanda bu son seçimlerde kent uzlaşısı ile bir dolu işte ilçe kazanılmıştır. Şimdi bütün bunlar ortadayken Cumhuriyet Halk Partisi yok efendim biz işte burada oyuna gelmeyeceğiz falan diye bu süreçten uzak duramaz. Durmamalı da zaten. Yani bu ülkenin kurucu partisi olan ve ben bu ülkenin işte Cumhuriyet'in kurucu partisiyim diyen bir partinin ülkenin en önemli sorununu çözümü konusunda mutlaka bir şeyinin, bir sözünün, bir önerisinin olması lazım. Bu iktidarın söyledikleri ya da yaptıkları ya da onun çizdiği yol haritasından yürümek anlamına gelmiyor tabii. Yani bu söz şöyle kurulmalı diye düşünüyorum. Bu sorun öyle değil, şu şekilde çözülmeli diye mutlaka bir karşı önerisini masaya koyması lazım. Şimdi bakın bu şeye baktığımda, yani ben bugün yaşananları, yani bu son işte adına ne diyeceğim bilemiyorum. Yani çünkü Bahçeli buna ne çözüm dedi, ne işte açılım dedi.
Açalım demediler, kabul etmediler.
Hayır, açılım da değil dedi. Bu ne bir açılım süreci ne de çözüm sürecidir dedi.
Evet.
Bahçeli süreci diyelim o zaman. Yani şimdi geçmişi sanki unutmuş gibi davranıyoruz biz. Yani 2013 çözüm sürecini biraz hatırlamakta yarar var. Yani onu okumaktan yanayım. Cumhuriyet Halk Partisi'nin de onu iyice okumasında yarar var. Yani o nasıl başladı ve nerede tıkandı ve niye o masa dağıldı, bunu okuması ve ona göre bir şey yönlendirme yapması, ona göre bir politika ortaya koyması lazım. Şimdi sürekli olarak işte adres meclis deniyor. İşte Öcalan da meclisi işaret ediyor ve herkes de alkışlıyor. Evet, meclis çok önemli. Bu sürecin daha şeffaf hale gelmesine katkıda bulunur diyor. Meclis de hangi meclis? Yani onu sorayım size. Şimdi 2013'ten en önemli farkı bu. 2013'te çözümün adresi meclis olsaydı o zaman bir meclis vardı hakikaten. Yani Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde falan değildik. Yani işleyen, çalışan bir meclis vardı.
Muhalefetin de adının sözünün geçtiği bir meclis vardı.
Çalışan bir meclis vardı. Karar verme, yani yasama yapma gücünü elinde tutan bir meclis vardı. Şimdi böyle bir meclis yok artık. Yani şimdi bu mecliste Cumhurbaşkanı ne derse o olur. Cumhurbaşkanı hangi kararı verirse o karar geçerlidir. Mecliste alınan kararlar yine Cumhurbaşkanı'nın tek imzasıyla o karar yok sayılmıyor mu? İstanbul Sözleşmesi'nde gördük işte. Yani işte onun için yani o meclis konusu yani sürecin şeffaf olması gerektiğine işaret etmek açısından belki söyleniyor ama söyleyenler de ortada bir meclis olmadığını herhalde biliyorlardır. Yani en fazla şeffaflık muhtemelen işte bu parti ziyaretleri olacak diye düşünüyorum ben. Yani meclis derken büyük bir ihtimalle bunlar kastediliyor. Şimdi bu rejimin nasıl kurulduğunu da unutmamak lazım. Yani bu rejim Sürekli böyle kriz oluşturarak, şok yaratarak falan işte kendi kurulan ve kendini tahkim eden bir rejim. Yani şimdi burada da birdenbire işte şeyin yaptığı, Bahçeli'nin gelsin Öcalan mecliste konuşsun demek yeni bir şok yaratmak. Şimdi herkes o şokla beraber bu ne demek istedi, ne olacak acaba falan derken, ya bu durum aslında hepimizin akli melekelerini dumura uğratıyor. Yani ve her şey sanki ilk olarak yaşanıyormuş gibi şimdi davranmaya başlıyoruz.
Evet.
Yani o nedenle bu yolda bizim bu şey hem rejimin özelliğini bilmemiz hem de bu işin geçmişini şey yapmamız lazım. Şimdi birinci şeyde 2013 sonrası süreçte bizlerin de çok eleştirdiği ama daha sonra HDP'nin de bu eleştirilere katıldığı bir şey var, bir hata var. Yani o hataların başında HDP'nin sürecin kendini tarafı olmak yerine yani süreçte böyle bir postacı konumuna indirgemesiydi. Yani mesaj, evet, İmralı'yla işte şey arasında, iktidar arasında işte şey mesaj getirip götüren.
Yani İmralı arasında git gel gibi diyorsunuz sanırım.
Şimdi bu süreçte de DEM Parti'nin sanki yeniden aynı konuma doğru itilmekte olduğunu görüyorum. Yani şimdi Allah aşkına şunu söyleyeyim. Şimdi biraz devleti bilenler ne dediğimi iyi anlarlar. Şimdi Öcalan'ın yayınladığı o 7 maddelik şey değil mi? Ne denir? Metin. Yani devletin o metinden daha önce hiç haberdar olmamış olması mümkün mü? Yok böyle bir şey yani. Onlar daha önceden konuşulmuş, görüşülmüş, o metin o şekilde kaleme alınmış, muhtemelen 10 defa elden geçmiş, bazı kelimeler çıkarılmış, bazı şeyler şey olmuştur, eklenmiştir.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi Pervin Buldan, işte Sırrı Süreyya, işte İmralı'ya gittiklerinde orada konuşulanlardan Bahçeli'nin haberi yok mudur? Cümle cümle, satır satır her birini biliyordur. Yani o nedenle gelip işte ilk ziyaretin Bahçeli'ye yapılması, şunu deseler ben çok daha samimi bulurum. Bu şeyi yeniden başlattığı için Bahçeli'ye teşekkür etmeye geldik deseler çok daha samimi bulurum.
Evet.
Ama yani işte İmralı'da konuşulanları şey yapmaya geldik. Yani böyle bir şey mümkün değil.
Evet.
Yani İmralı'da ne konuşulduysa, kim nerede çayından bir yudum
Zaten biliniyordu diyorsun.
aldıysa, kim nefesini tuttuysa, kim öksürdüyse hepsi biliniyordur. Yani o nedenle bu ziyaretler, Bahçeli ziyareti bir kere burada bana biraz şey geliyor. Yani böyle sanki bir PR çalışması yapılıyormuş gibi geliyor.
Hı hı.
Bir başka şey de şu, kusura bakma biraz bir iki şey daha söyleyeceğim.
Tabii.
Bir başka şey de şu, şimdi işte diğer partiler ziyaret ediliyor bu heyet tarafından. Tamam, diğer partilerin hiçbirinin bilgisi yoktur. Ama niye DEM ziyaret ediyor? Yani bu açılımı yapan Bahçeli. Niye Bahçeli kendi işte arkadaşlarıyla bu şeyi yapmıyor, bu ziyareti yapıp o partilerden destek istemiyor?
Evet, çok mantıklı bir soru.
Yani şimdi aklıma bu sorular geliyor yani şey olarak. Şimdi bundan sonra işte efendim süreç daha şeffaf olacak falan filan deniyor ya. Yani ben buna inanmıyorum çünkü müthiş bir baskı ortamında yaşıyoruz.
Hı hı.
Yani bu baskı ortamı demek yani işte her şeyin istendiği gibi ifade edilememesi demek, bilginin dolaşımının da serbest olmaması demek.
Hı hı.
Yani iktidar duyulmasını istediklerimize izin verecek, duyulmasını istemediklerimize izin vermeyecek. O nedenle biz ne konuşuluyor, taraflar birbirinden ne istiyor, ortada bir müzakere mi var, ya işte bir pazarlık mı var, bütün bunların hiçbirini de bilmiyoruz.
Evet. Peki.
Şimdi bir de şey tabii yani araştırmalar da var.
Süreçte tabii göreceğiz, dileriz.
İşte en son panoramaya baktım. Mesela Türklerin %80'i karşı. Kürtlerin %66'sı karşı bakın. Bu da enteresan. Yani Kürtlerin de %66'sı karşı.
Evet.
Şimdi Türklerin karşı olması, özellikle iktidar seçmeninin karşı olmasını çok önemsemiyorum. Çünkü yani sağ seçmen nihayetinde güce bakar, iktidara bakar. Yani iktidar evet bu önemlidir böyle gideceğiz derse gider. Ama Kürtlerin karşı olması önemli. Bir başka çelişki de şu, en sonunda ona işaret edeyim. Şimdi bakın Ahmet Özer'in Esenyurt Belediye Başkanı, onun tutuklanmasına gerekçe yapılan konulardan bir tanesi bir önceki çözüm sürecinde Öcalan'ın Ahmet Özer'i de dahil edin, ona da selamımı söyleyin demesi. Yani Ahmet Özer gidip İmralı'da görüşmemiş, Öcalan'la konuşmamış, muhatap olmamış.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Şimdi Öcalan böyle dedi diye Ahmet Özer tutuklu. Belediye başkanlığı elinden alındı, kayyum atandı. Şimdi heyete Ahmet Türk'ü koydular. Yani Ahmet Türk terörle iltisaklı olmaktan mahkum oldu. Ve o gerekçe gösterilerek zaten onun mahkumiyeti var denerek Mardin Belediye Başkanlığı'ndan alındı, yerine kayyum atandı.
Evet.
Yani
Çok çelişkili.
Ya şöyle söyleyeyim.
Bu sürecin tabii nasıl samimiyet testinden geçemediğini de vurgulamış oluyorsunuz.
Evet, ben şeye inanamıyorum. Yani bu nerede? O nedenle işte paradigma değişti bilmem ne falan filan denmesine rağmen ben asıl şeyin, meselenin içerisi olduğunu düşünüyorum.
Peki.
Suriye'de içeriğiyle ilgili zaten. Yani Suriye'nin kuzeyi de doğrudan doğruya içeriğiyle ilgili. Eğer Suriye'de şey oturmaz da Kürtler silah bırakıp da işte HTŞ'ye dahil olmazlarsa içerisi de karışacaktır, orası da karışacaktır. Eğer dahil olurlarsa başka bir sorun çıkacaktır.
Peki.
Yani çözülse de çözülmese de Türkiye açısından Suriye artık Türkiye'nin iç meselesidir.
Evet.
Ben yeni paradigma derken de işin içine Suriye'nin katılmış olduğu bir paradigmayı ve Erdoğan'ın yani işte anayasa değişikliği vesaire iç siyasette almak istediği yolu şey yapıyorum, düşünüyorum.
Peki.
Orada da toplumu şöyle ikna edecekler. Güçlü bir lidere ihtiyaç var.
Hı hı.
Zaten onu da yazıyorlar. Mehmet Uçum yazıyor.
Hı hı.
Yani Erdoğan'ın bir süre daha başımızda kalması lazım.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü dünya değişiyor, bilmem ne oluyor.
Hı hı.
Böyle bir dönemde onun gibi tecrübeli bir lidere ihtiyaç var diye. Başka da bir paradigma görüyorum. Ha bir başka şey daha son olarak, kusura bakmayın Tacire ve Sezin. Son olarak bir başka şey. İlk süreçte 2013 ile şimdiki arasında bir fark da, çok önemli bir fark da şu. İlk şeyde, süreçte sürekli olarak böyle bir demokratik açılımdan bahsedilirdi. Yani demokrasiye ulaşmak, yani Kürt meselesi demokrasiye ulaşmamızın bir şeyi, bir ne denir, bir engeli olarak, yani bu sorun çözülmezse demokrasi tam anlamıyla, tam ve eksiksiz demokrasi kurulamaz denirdi. Şimdi bakın bu sefer demokrasinin D'si yok. Yani Abdullah Öcalan'ın metninde kısaca böyle bir şey geçiyor ama yani biz bütün Bahçeli'nin konuşmalarından, hayır konuşmada çok açık zaten konuşma.
Uygulamada göremiyoruz. Evet. Evet.
Yani sivil siyasete alanı kapatıyor.
Evet.
Yani Bahçeli sivil siyasete alanı kapatıyor çok açık bir şekilde. Yani demokrasiden falan bahsedilmiyor burada. Burada tek çözüm şeyi, ilişkisi demokrasi için üzerinden kurulmuyor. Kardeşlik üzerinden kuruluyor. Kardeşlik dediğiniz zaman da orada tabii şöyle bir kardeş tanımı yapılıyor. Yani büyük abi var, bir de küçük kardeş var. Yani o küçük kardeş büyük kardeşi sözünü dinlemek ve onun sözünden çıkmamak durumunda.
Peki.
Yani ortaya konan şey bu.
Bakalım tabii bu süreç nelere gebe dediğiniz gibi.
Evet, o olmazsa da ne deniyor? Kadife eldiven içinde demir yumruk hazır deniyor, değil mi? Yani o nedenle bekleyip göreceğiz bakalım.
Evet.